Arkadaşlar öncelikle herkese hayırlı günler. Ee, bugün on sekiz Ocak herhalde. Evet, on sekiz Ocak Cumartesi. Biz bugün ne yaptık? Hep uzun zamandır ben video çekmedim. Patateslerimizi belledik. Gördüğünüz gibi ben bu patatesi yaparken gösterdim size. Şu an patateslerimiz nereye kadar? Şöyle bakalım. Ee, benim dizime kadar. Patateslerimizi belledik. İçlerinde marullarımız var. Şu kenarlardakiler tere. Bunlar ev patateslerimiz. Ee, onları yaptım ben. Bu sene, yani geçen sene patatesler erken bozuldu. Yerinde çürüdü. Tarlada. Ondan sonra kurtlanma yaptı. Ben zaten yeşilini fazlasıyla sattım ama sonrasında da o evdeki kendi patateslerimi buraya yaptım. Gördüğünüz gibi şu an hatta dizime değil de dizimden de uzun patatesimiz. Bugün çapalamasını yaptık, bellemesini. Hatta ve hatta ben attım, nereye attım bilmiyorum ama patates bile kesmişiz. Yani artık yavaş yavaş bunlar döküme geçmiş. Patateslerimiz yanlardan döküm yapmaya başlamış. Bir tane ben kesmişim, bir tane de halam kesmiş. Patatesler artık etrafını bağıtıp dökmeye başlamış. Yani meyvesini vermeye başlamış gördüğünüz gibi. Şu önümdeki e, patatesler, bunlar biraz seyrek. Daha şurada yeni bitiyor. Çünkü çimli değildi. Şöyle kalın kalın şu bitmiş. Ee, bu patatesi ben Gerede panayırından aldım. Pembe patates diye aldım. Ama pembe patates değilmiş. Görüyorsunuz daha yeni bitiyor. Mor patatesmiş. Ha, şurada çimi dışarıda çıkmış. Şöyle kapatalım. Değişik bir mor patatesmiş bu. Bakalım nasıl olacak. Benim pembe, e, şöyle gövdesine de bakalım. Bakın gövdesi mor. Yani patlıcan moru. Öyle söyleyeyim. Patateslerin rengi de öyle. Kabuğunun altı patlıcan moru gibi. Patatesler de, özekleri de öyle. Sapları. Şunlar benim kendi pembe patateslerim. Pembe patatesler, patateslerim bu sene çürüdü. Kurtlandı. Ben de bunun birazını evde bıraktım. Çünkü bu patatesleri biz ne yapıyoruz? Seradakileri erken satıyoruz zaten. Burada da kesmiş. Bakın arkadaşlar.
Bakın. Vallahi patates kesmiş. Bu patatesler bu şekilde bu atıyor. Uzaklara atıyor. Uzakta tepesine döküyor. Tabii kazmayı da bu tarafa vurduğu zaman bunu hala kesmiş. Tabii az önce ben de kestim normalde de. Patateslerimiz döküme geçmiş. Bak şurada da kesmiş. Patates uzayacak bağını burada da kesmiş. Çünkü bunların aslında e, çapalama belleme zamanı geçti diyorum ben. Çünkü başına gelip yapamadık. E, çapalamasını yapayım, yapamadık. Geç kaldı. Çünkü eşim ameliyat falan olmuştu. Biraz hastanelerde falan kaldık biz. O süre zarfında bunlar da büyümüş. Bir de arkadaşlar sera sera deniyor. Bakın. Bu tülleri örtüyoruz biz üstüne. Bu şekilde. Ee, bu patatesi, patatesi üzerine örtüyoruz bunu. Artı e, bu yetmiyor. İki kat örtüyoruz. Hatta buradan patatesi bile sökmüş ya. Üf. İki kat tül örtüyoruz. Örtmemize rağmen geçen sene de yandı. Önceki sene dört defa yandı benim patatesim. Üzerinde böyle şu kenardaki e, tüllerin iki tane üst üste kapattım. Bu bir tane şimdi. Bunun gibi bir tane daha kapattım üzerine. iki, iki, dört tane. Çünkü e, enine göre buranın seranayı yarısı bir parça, yarısı bir parça tül. Bunları yani iki tane olması gerekirken biz dört tane kapattık üzerine. Çünkü ikişerli ikişerli, ona rağmen altında yandı, pişti. Hiç kalmadı. Bu sene yine yaptık. Bakalım. Tüllerini açtım üzerinden ben. İnşallah Rabbim hayırlı eylesin. Çünkü e, don kırağı olduğu zaman hani diyorlar ya seranızdan seranın içine aynı o donlar, karlar yağıyor. Yani don tuttuğu zaman aynen tutuyor. Öyle söyleyeyim. Aralarına da marul diktim ben bunların. E, marullar biraz şimdi patates kazarken hırpalandı. Bunların birazını ben dün pazara götürdüm. Yani seyrettim. Öyle olmasaydı zaten patates de kazamazdık. Çünkü onları yarasından çektik toprağa.
Bunları bu hafta artık dokunmayız da haftaya alırım buradan çünkü e, biraz kazmayla, toprakla sersemledi bunlar. O yüzden <clears throat> patatesimiz böyle arkadaşlar. Burası da marul seram. Ee, buraya salatalık dikeceğim. Zaten yüz, yüz kök salatalık dikiyorum. O da bana yetiyor. Fazlasına gerek yok. Burada marullarım var. Yeşil soğanlı. <coughs> Burada üzüm bağı vardı. Üzüm bağını dışarı aldım. Serayı kapatınca. Şunlar yağlı Alman marulu. Burası yeni dikildi daha. Buradan kestim. Kaç haftadır ben de. Bu hafta buradan çok kesmedim. E, patatesi içinden aldım. Nerede çöpleri? Tohumlarım. Şu tere tohumunu yeni koydum daha. Nermin getirdi bana, Allah razı olsun. Ben biraz uydum akıllıyım. İnternette biberleri dikiyorlar kış günü. Patlıyor dediler. Ben de bakay akıma uydum. Açıkçası hiç zannetmiyorum bunları çünkü zamanı geçti benim. Ee, diktiğimde zaten ağaçları suyu gittiydi biberleri neredeyse. Sonra gördüm. Bakay patlayacakmış. Şu zaten ölmüş. Allah rahmet eylesin. Oh. Şuraya da bu hurma fidanı. Irmak kıyısında buldum ben bunu. Benim gorunun orada e, diktim. Eğer tutarsa, Allah nasip ederse aşılayacağım. Deli gibi bu biberleri diktim işte. Bunları zaten özü gitmiş. Bakalım internette bizim kandırıyorlar. Ona bakacağım. Neyse ilerleyelim. Burada enginarlarım. Şuraya e, çikolata hurması diktim. Bunu Gerede'den aldım. İnşallah tutar da. Şu armudu Halis abla verdi bana. Armut oldu geçen sene. <clears throat> Bunu da erken armut aşıladım. Bu sene muhtemelen sanki armut olacak gibi. Burası ıspanak seramız. Hatice Sultan Otu ayıklaya. Hani bahçenizden deniyor ya. Bakın. Ispanaklardaki ota. Bunları böyle temizlemezse buradan ıspanak alamıyorsun. Burası temizlenmiş yer. Burası temizlenecek yer. Arasındaki fark belli. Kenarlarını sarımsak diktim. Sarımsaklar hep kurtlandı gitti. Gördüğünüz gibi.
İlerliyoruz. Bahçeler bıcır bıcır. Her yer çamur. Otları da buraya atıyoruz. Onlar da bıcır bıcır olmuş. Şu ara yerde rokalarım var. Açamadım. Burası da ıspanak seram. Burası da maşallah ot götürmüş. Gördüğünüz gibi aslında ayıkladık. Bayağı bir temizledik ama bu otu önüne çok geçilmiyor. Ot ilacı isteği. Ben de ot ilacı atmadım. Hani ilaç kalıntısı kalıyor dediler bazen. Bir defa toplantıda ziraatçılar toplantı yaptı. Atılan ot ilacı e, yerdeki ürüne geçiyor dediler. Ben de şimdi ben kendim de yiyorum bunu. Ben zaten kendim yemedim. Hiçbir şey tezgahıma koymadım bugüne kadar. Ben yersem müşteri yiyecek. Bu da dev sarımsak. Ben bunları zaten her sefer çekiyordum. Videolardan seyreden varsa bilir. Bunlar dev sarımsak. Ha, bunları diktim mi? E, ara ara diktim. Çünkü geçen sene bununla hani dişli olacağı yerine böyle yumruk gibi şey şey hani mandalina gibi olmuşlar. Patates gibi. Tek çimler ben de çıkartmadım. Onlar da yerinden bu şekilde bitmiş. Baktım ki e, geçen sene o tek sarımsakla dışarı dikmiştim ben onları. Orada ayrılmışlar, diş olmuş. Buraya domates dikeceğim. Erken domates dikeceğim Allah nasip ederse. O yüzden e, burayı bir iki haftayı temizlemem lazım. Çünkü zamanı geliyor. Şubat gibi. Burada da geçen sene kalan sarımsaklar sık sık bitmiş. Bunları dediğim gibi hepsine kurt ilacı atacağım. Çünkü kurtlar sarımsakları götürüyor. İşte bakın şurada bir tane top var. Böyle oldu sarımsakla. Bunları aslında bir tarafa dikmek lazım buradan. Bakın ben de onları çıkartmadım. Onlar bitmiş yerinde aynı şekilde. İlerliyoruz. İlerliyoruz. Burada ufak seram. Yine boyu uzun ama içi ufak, öyle büyük değil. Burada yeşil soğanım var. Buraya ne ekeceğim? Buraya fide ekeceğim.
Biber, domates, patlıcan, acı biber. Burası fide seram. Çünkü bu e, alçak olduğu için buraya mesela fasulye türü yaparsam anca e, oturak fasulye yapmam lazım. Yani e, sıra çıkmayan fasulyelerden. Bir tek o olur. Böyle yüksek bir şey olmuyor buraya. Buraya dediğim gibi Allah nasip ederse fide yapacağım. Fide, yerli salatalık. Bunlar da maydanozlar. Maydanozları içleri bu sene bu ot aralanmadı bundan ya. Aslında sürekli temizlediğimiz bir şey. Ama yine de çok oluyor. Gördüğünüz gibi. Burası. Bu pazarda bu sene kurtlar yemeğiyle beceremediler. Kocaman kocaman kurtlar pazarı yiyor. Yeniymiş. Bakın gördüğünüz gibi yeniymiş. Bakalım kurt var mı? Merak ettim. Ee, bulamadım. Arkadaşlar şimdilik herkese hayırlı günler. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben detayları an ve an çekip yayınlıyorum. İnşallah bir dahaki videoda görüşürüz. Herkese hayırlı günler.